Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Roblox oynuyorum. <clears throat> Bakın be. Neyse. Benim karakterim. <clears throat> Benim karakterim nasıl? Güzel mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Bir dakika, yürüyüşümü değiştireyim. Duruşum böyle, yürüyüşüm böyle. Böyle, böyle, tamam. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi ben marketten bir şeyler alacağım. Sonra evime alacağım bakalım. Kar yağacakmış diyor arkadaşlar. Ben açıkken öyle görüyorum. Bakın. Koşun, koşun. Ay sepet burada ya. Benim de göstereceğim. Ben alalım sepet. Şöyle. Şu sandviç burada ne vardı ya? Nerede? Burada. Şurada cupcake. Muz, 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 muz. Muz. Pizza. Tost var orada. Tost en faydalı. Acıdı. Neyse. <clears throat> Koş koş koş. Arkadaşlar ben böyle <clears throat> yeni kız oldum. Beğenirsiniz umarım. <clears throat> Bu gibi. Ben alışverişimi yaptım. Paket aldırayım, tamam. Şu akşam olmuş ya. Hemen ben uyuyayım. Pijamalarımı giyeceğim. Arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar benim kanalım Roblox hesabım Rena Bab 74. Ama gelmeyi istiyorsanız gelin. Yani şimdi istiyorsanız izliyorsanız gelin. Bakın Rena Ba A Rena Ba Ba. Yeni ev gelmiş mi acaba be? Bakayım, yok gelmemiş.
Kuleyi yok etmiş. Normal ev olsun. Şurada özeller vardı. Evimiz burada. Çok heyecanlıyım. Kapatalım. Yemek yiyorum ben. Heyecan. Şöyle. Tamam. Oturayım. Ay salon da çok güzelmiş ya. Çok dar. <clears throat> Çok dar olduğuna bakma. Üst katları da ben gezmek vardı, konuşamıyorum ya Türkçe. Arkadaşlar bu arada Azerbaycanlıysanız yazın yani, utanmayın hiç. Türkçe biliyorsanız da Türkçe yazın, fark etmez. <clears throat> Tuvaletime bakmayın arkadaşlar. Şöyle buraya bakın. Bakın. Bitti. Şimdi ellerimi yıkayayım. Şöyle. Nerede ya bu diş fırçası? Aa, buradaymış. Dişimi fırçalayayım. 3, 1. Ay, torba hemen geziyorum ya. 2, 3, 2, 2, tamam. Şimdi ben yapayım. Bakmayın arkadaşlar ya, bakmayın. Bir dakika kıyafetlerimi çıkartayım. Böyle. Arkadaşlar bana bakmayın ya. Arkadaşlar banyo yapayım. Bak tam bakın. Bizim gibi bir rengi. Dakika yapayım. Bakın ismi. Şuna bakın. Tamam, banyomu yaptım. <clears throat> Şimdi yatak odama gireyim. Ben üstümü değişeceğim. Üstümü değişeyim. Yeni kıyafetlerimi giyeceğim.
Neyse bu olmasın. Bu çok güzel. Olmasın bu. Bilmem. Ah, bir dakika. Evime girmeye çalışıyorum. Hayır. Dakika. İşte şu üstümü değişeyim arkadaşlar. Thomas ya, bir dakika üstümü giyeyim. Thomas ya, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Sen kimsin? Bir dakika, kıyafetlerimi çıkacağım ama bir dakika. Pardon, sen kimsin bir dakika? Açayım kapıyı. Sen kimsin de benim evime geliyorsun? Utanmıyor musun sen? Arkadaşlar utanmıyor. Hadi bakalım. Sen kimsin hem ya? Of, pisi. Bak bir de oradan dolaşıyor, ben seni görmüyorum sanki. Tepeye nasıl çıkmış anlamıyorum. Ben de çıkacağım şimdi. Kendimi yaralamayayım ama hepsi kendimden önemli. Ay. Düştüm ya. Ay dizim acıdı kesin. Ay düştüm. Koş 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 koş. Dreaming hours is so far my me. We were Vıt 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 vıt. En tepedeyim şu an arkadaşlar. Vıt vıt vıt. Neredesin sen? Ha pardon. Arkadaşlar yarın okulum var. Aa yarın olmuş bile ya. Of, ben bayım olmuştum. Of, okula gideceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi evime gideceğim. Hem hatta ışınlamayayım ben. Hop. Bir dakika, bir dakika. Lia. Vurdum ya arkadaşlar. Küçük şey ya. Bir dakika, bir dakika. Küçük okula gitmem lazım. Yoksa annem beni mahveder. Şöyle okula gideceğim. Ben kafama düşmem mi? Okuma diyorum. Hemen. Su.
O K U N Yok. Bunlar da vardı bir dakika. Şimdi okula gidiyorum. Şimdi dişlerimi fırçalamam lazım. Dişlerimi fırçalayayım. Annemden izin alacağım okula gitmek için. Hemen tuvaletimi yapacağım ama ilk önce saçımı yıkadım. Sonra tuvaletimi yapmam lazım. Annem diyordu. Ben pırt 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 pırt, tamam. Hemen pırt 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 pırt, tamam yaptım. Şimdi benim odam nerede? Karıştırıyorum hep. Neyse. Şimdi çantamı alayım. Okul çantamı. Okul çantam burada. Okul çantam neredeydi? Neredeydi? Üf, anne okul çantam nerede? Bilmiyorum kızım bu. Sen koydun ya. K O L. Yok arkadaşlar. Buradaymış arkadaşlar. Ödüm koptu. Yani okul çantam bu. Diyeceğim ya. Okul çantam nerede ya? Ben bunu kullanmam. Hem bu bakın Google'ya. Google'a çıkmıyor. Tamam çantam. Saçlarımdan görsem bir dakika. Saçımı böyle yapacağım. Saçımı böyle yaptım. Güzel oldu. Hemen bu olsun ya da. Evet bu olsun ama sarışınken daha çok güzel. Evet bu olsun. Ay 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 ay.
Anne okul kitaplarım nerede? Kızım sen de her şeyi benden diyorsun, istiyorsun ama ne? Anne ne yapayım, sen anne olansın ve ben anne olalım da yani sen de öğrenirsin yani. Şunu diyeceğim. Aa, bugün karne günüydü yani unuttum ben de. Üf, karne günü şimdi arkadaşlar yani şimdi karne günü çekimizi biliyorum ama karne günü çekmemiştim, karne günü çekeyim. Karne günü geç kalacağım. Bir dakika. Serbest ya bugün ya. Uf. Karne günde serbest giymek lazımdı. Bir dakika. O çantası getirmemek lazımdı. Of of of. Çok salak. Salağım ya. Anne ne oldu? Bugün karne günü anne anne. İyi başarılar. Saç yapım anne. Ha, aşk olsun gerçekten. Gerçekten aşk olsun sana. Biraz da soğuk ama yani bilmiyorum yani kış yaz yani. Şimdi bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim, bunu giyeceğim, bunu giyeceğim. Şunu giyeceğim. Karne günü olarak şey giyeceğim bunu, bana ne? Tişört giyiyoruz, sonra çıkartıyoruz. İşte böyle giyiyoruz. Hı. Tamam. Bugün saçımı da böyle istedim. Hı. Gideyim. Dişlerim de bembeyaz oldu. Umarım karnımı alırım. Hemen gideyim. <laughs> Ay umarım karnem peki gelir. Peki peki. Peki bekliyordum. Arkadaşlar siz de peki aldığımı yorumlara unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Pardon arkadaşlar. Bugün de bir halim var da yani konuşmayayım bakayım. Rena Babazade ve Vlog kanalıma hala abone olmamışlar. Arkadaşlar eğer abone değilseniz abone değilseniz abone olmayı, abonesiniz de bildirim zillerini açmayı unutmayın. Karne almaya gidiyorum ben ya. Neyse bisikletimi şuradan alayım. Bisiklet. Tamam pembiş. Ben bunu seviyorum. Kaçayım hemen. Oh, hızlı gidiyorum yani. Hemen okula bir önce ben gideceğim. Burada neler oluyor bir dakika. Ne oluyor burada? Bebeğim mi var? Ay kıyamam. Ne oluyor ya burada? Gel şuraya şuraya. Gel şuraya. Gel şuraya sen.
Çık. Bak hemen hızlı da nasıl şey yaptın ama gel şuraya sen bana. Ya ha. Ye va va va. Ne? Ne? Bana aşık mı oldu? Arkadaşlar. Love yazıyor. Hemen benim kaçmam lazım arkadaşlar. Ya nasıl sevmiş olabilir? Bana yetişemez bakayım. Yetişemez umarım. Okulu geçiyordum az kalsın. Okul bası değil mi? Evet. Aa, hiç kim gelmemiş. Ama bugün kar günüydü nasıl ya? Dakika. Sen şimdi. Ne yapıyorsun? Neyse karnım alayım şuradan. Öğretmenim benim yapmıştır karnım. Herkes kalmamış. Takdir almışım yaşasın. Dur bakayım. Takdir almışım. Yuhu, takdir almışım. <laughs> Bu sene de öyle alacağım. Salak mıdır kız ne neyse. Şuradan bisikletimi alayım. Diyeyim. İkinci pankek yiyeyim. Buyurun gidin. Benim yanlış mı yaptım ne? Neyse bundan sonra ayakla gideceğim. Evet, ayakla gideceğim. Bisiklet falan kullanmayacağım. Cupcake'ler ne güzelmiş ama benim hiç param yok. Annemden bugün para isterim. Bugün hava çok güzel. Ne yapıyor bu? Bir şeyler bırakıyor. Anlam. Tamam yardım etmedi. Yani tamam. Neyse arkadaşlar giyin. Ayakkabıları takın. Boş ver giyin onları. Salıncakta sallanayım. Acaba ne yapsam? Çok sıkıldı ya.
Of. Of ya. Arkadaşlar yine şurada Rockstars var. Rockstars. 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 Evet. Bu da yeni kıyafetleri alırım. Alalım. Hadi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. İşte kız kıyafetleri var. Bu olmaz. Olur belki. Tamam, bu olsun. Altına da olmaz. Yani olur da olmaz yani. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Abi bu da olmaz. Kış yani. İşte ya da çok güzel. Çok şey. Anne ya. Anne. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Arkadaşlar hiçbir şey güzel değil yani. Bu da bak. Belki erkekler beğendim. Yok. Bu da arkasına bak ya. Ben bunu ne yapayım? Ben buna bakayım ben. Yok, short. Short çok açık yani düşünüyorum. Kaba bir şey istiyorum. Kaba. Hayır. Yatık pırtık şeyler var. Bir de kurt olmayan nasıl? Bir de yatık bir şey, pırtık bir şeyler var ya. Şuna bakın bak işte. Ay bu ne? Ben bir şeyden bir şey istiyorum ya. Yok yok, bu ne? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bir şey. Şurada bir şey. Şurada ben giyeyim. Hemen. Giyeyim. Hemen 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 alt. Alt giymem lazım hemen. Yoksa mahvolurum. Ne yapıyorum? Mahvolurum. Yani rezil olurum gibi bir şey demek lazım. Ayakkabı çok mükemmel. Abi çok tatlı. Çok tatlı işte yaşına gitti. Yok tabii olmuyor. Yok olmuyor.
Olsa ya. Bu ne oldu? Nasıl oldu? C N C Sinema Sinema C N E M O R O L M Yok ya. Sinema yazsam çıkar belki. Sinema Ma Ro La Yok ya, çıkmıyor arkadaşlar ya. Nokta çıkardı yani. Bilirdik. Her yere bakalım. Bak var ya, takım giymek istiyorum. Bu takım değil, erkek. Erkek. Gibi gibi sesler gibi. Hiç merak etmeyin. Toca Boca'dan da Roblox'tan da gelecek arkadaşlar, mutlaka gelecek. Bu olur mu? Çok güzel oldu. İşte mavi oldu. Neyse, şimdi gidelim evimize. Hemen hepimize ışınlanma. Ay, yürü gittik değil mi? Jeez. Benim de bebeğim olsun. Bebeğim olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi tatil alalım. Arkadaşlar pardon. Annem Azerbaycanca konuşuyor. Pardon arkadaşlar.
Güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Bu otel turu da size gelecek. Mutlaka göstermiyorum hiçbir şey. Bir şey. Dakika. Böyle banyosu. Tamam arkadaşlar, oda turu yapayım size. Ama ben bu evi sevmem. Diğer evi alayım.
Eka, çay çəkir.
Ata! Videonun içine koku diye.
Ay Allah, nə qədər gülmüşəm ona nənə. Dalda qırğındı.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.